Heh, çok güzel.
Evet arkadaşlar, bugün Muhammed Emin'le uçak yapıyoruz.
Hadi hep beraber fotoğraf çekelim. Hadi.
Bugün uçak yapmayı öğreneceğiz.
Hadi yapalım.
Muhammed Emin size nasıl uçak yapılır onu gösterecek.
Hazır mısınız? Hazırız.
Dikkatle Muhammed Emin'i seyrediyoruz. Evet, yanları kıvırdık.
Heh, kolay gelsin.
Eksik.
Ben birini arıyorum da e, adı Behçet.
Evet, çevirdik.
Yeni başladı.
Bana mı aradınız?
Şimdi katladık ucunu.
Bilmiyorum. Alo. Fidan Hanım'ın ne işi var burada?
Tekrar ters çevirdik.
Sağ olun.
Şimdi ikiye katlıyoruz.
Behçet?
Hayır, üçe üçe.
Üçe katlıyoruz değil mi?
Evet, üçe.
Evet, ama şeyin üstüne koy, ha, orada herkes görsün.
Behçet! Oradasın, görüyorum seni. Saklanma boşuna.
Sonra bir daha yandan kıvırıyoruz.
Ben Behçet değilim.
Ne demek Behçet değilim? Basbayağı Behçet'sin işte.
Sonra öteki ucunu da kıvırıyoruz.
İnsan insana benzer derler. Biriyle karıştırmış olmayasınız.
Evet.
Allah Allah. Behçet değilsen kimsin o zaman?
Uçağımız hazır hale geldi.
Ben Nusret ben.
Bakalım şimdi. Uçuşuna bakalım.
Bekle.
Bir at bakalım Muhammed.
Olmadı değil mi? Yakayı ele verdik herhalde.
Oo.
Behçet ne yapıyorsun ya burada?
Yukarı uçuyor.
Kasabayı da terk etmişsin.
Tamam, bu tarafa doğru at.
Her yerde seni aradım.
Bu tarafa doğru at.
Ben yeni işe başladım burada Fidan Hanım.
Heh.
Yani mal taşıma nakliye
Evet, çok güzel.
Gidiyor ki.
Çok güzel uçtu.
üzerine bir iş. Çok şükür maaşı, sigortası her şey tam da.
Gidiyor at.
Siz niye geldiniz buraya? Hayırdır?